Ordu Altınordu'da faaliyete başlayan BHB Software yazılım şirketi bugün açıldı. Açılış törenine İYİ Parti Ordu İl Başkanı Ekrem Şentürk, Yönetim Kurulu, firma sahipleri ve vatandaşlar katıldı.
Gençlerimizin çalışması, istihdam sağlaması bizim için kıymetli. İşyerleri hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bereketli, kazançlı işleri olur.
Kurdele kesim töreninde konuşma yapan Başkan Şentürk, "Artık savaşlar klavyeyle, bilgiyle kazanılıyor" dedi.
Yani gelecek klavyenin başında.
Evet, geleceği Eymen'e bırakacağız.
Evet, inşallah gelecek Eymen de yetişecek.
Eymen gibilerine bırakacağız inşallah.
Dünyada artık dünyada sınırlarda savaşlarla ülkeler fethedilmiyor.
Bilgi.
Masa üzerinden bilgiyle, teknolojiyle savaş kazanılıyor. Teknolojiyle dünya literatüründe, uluslararası rekabette üstün olabilmenizi sağlıyor.
BHB Software CEO'su Burkay Yorulmaz yaptığı açıklamada, "Ordu'daki teknoloji açığını kapatmak için gençler olarak yaptığımız bu atılım Ordu'yu teknoloji merkezi yapacak. Ordu'dan tüm Türkiye'ye hatta dünyaya teknolojiyi götüreceğiz" dedi.
Şu anda Ordu'da yaptığımız işi sistemimizde tekiz ve Ordu'dan bütün Türkiye'ye hedefimiz de dünya çapında teknoloji yaymak. Biz üç dalda burada üretim yapacağız. Burası aslında bir üretim atölyesi. Birincisi sektörel yazılımlar, firmaların ihtiyaçlarına göre olan yazılımlar. Diğerleri e-ticaret yazılımları ve normal blog, kurumsal web siteleri. Diğerleri de mobil uygulamalar. Şu anki zaten her şey telefonlarımız içinde bir tık altımızda. Bunların hepsini biz sağlayacağız.